E, ama önce şu adamı bir elimizden çıkartmamız lazım. Kardan adam sen şuradan çekil. Burada adam bize yumurta atıyor ama mal. Atsan ne yazar lan? Şimdi şu adama biraz dalalım. Hadi hadi. Hadi çek çek çek. Neredesin lan? Nerede lan? Kardan adamı kesti. Kardan adamı kesti. Kardan adamı kesti. Kardan adamı kesti. E, şu anda durumumuz iyi. E, bakayım hangi taraftan geliyorlar. Aa, bu taraftan adam gelmiş zaten. Lan. Sikeyim. Döneyim de. Dört kişi kaldık madem. Şunlar kapışsın. Şu da ortada kalsın. Bunlar kapıştıktan sonra ben de burada clean up'a gideceğim şimdi. Evet. Clean up. Clean up. Clean up. Hey. Lan! Bu nasıl bir şans ya? Gelecek o şerefsiz buraya. Şöyle yolumuzu devam ettirelim. Ama o gelecek şimdi. Onun gelmesini bekleyeceğim. Çünkü şeyi e, uçurabilir beni. Ya ne yapıyorsunuz? İki taraftan mı geliyorlar? Hadi git bakayım. Aa, adam go. Hadi hadi git lan. Oha, bu nasıl bir hack ya? Hack değil pardon, makro, adam nasıl uçurdu beni? Abi Allah senin belanı versin.
Ben
E, adaya yol yaptım.
bir dakika.
Adam da yan adaya gitmiş zaten. Gel gel gel. Lan aşağı düşüyordum. Oo, ta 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 çe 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 ta ta. Lan öl lan lan. Adam.
Tamam tamam. Abi.
Benim kalbim çok az. Lan.
Ya ya
Aa. Bir kalple aşağı düştüm.
tamam. Bir dakika ben
Lan kardan adam Allah senin belanı versin. Sen ne yapıyorsun? Amacın ne şu anda?
işte top şey kızacağım, bir şeyler yaparım.
Benim kazmam var. Kardan adam inşallah şunun yanına ışınlanır ya. Aa, aklıma müthiş bir fikir geldi.
Ya buna bomba bomba atamıyorum ya, bir şey yaparım şuna.
Ben yukarıdan gideceğim.
Aynen aynen yukarıdan. <laughs> Oradan düşerim.
Abi üç bloğum var bu arada.
Aha gitti gitti gitti.
Gitti mi? Allah'ın cezası.
Ama nereye gitti şimdi o da var.
A- adamının yanına ışınlandı işte.
Yakında bir işte adamı nerede? Yakında bir yerde belki
Ee, şurayı şey yap.
çık.
Aga ben burada hep düşüyorum ya. Bir dakika. Lan! Allah benim belamı versin.
Düş. İyi ki ve beni izliyor o zaman da ben ölünce.
Aa, tamam videodan çıkıyorum.
Tamam.
Olmuyor ikide bir.
Ben de evet bir şey var bende.
Bence videodan dolayı sen de alabilirsin de. Bir dakika, adam evde. Adam evde.
Kapısı nerede lan bu evin? Ha çıktı çıktı. Sandık açıyor.
Lan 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 adam şu anda ne yapıyorsun sen? Ben mal gibi adamı okluyorum.
Ben de adamın peşinden koşuyorum.
Abi bak Golden Apple'ın falan hepsi gider ha. Yiyeyim mi lan?
Ye bence. Sonra adama dal.
Adam şurada da var. Şurada da adam var. Gel gel gel. Diğerini de alalım. O da demir set. Lan lan lan. Diamond kılıç. Lan hadi çık çık çık.
Tamam kaçarım ben de.
Git. Ah öldüm be. Diamond kılıçmış.
Abi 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 ne yapıyor bana?
Lan sen lagırsın.
Ne yapıyor? Dalıyor.
Kes onu, kes onu.
Bunu ben kesemem ki baya ana.
Aa. Adam ya proydu ya da şeydi ya.
Bir dakika. Ben